Bu videoda rastgele adamlara karşı manhunt yapıyoruz. Her tur rastgele bir adam geliyor ve ben de onlara karşı bir manhunt yapmaya çalışıyorum. Bu arada bu video normalde daha erken gelecekti ama açıklama videomda açıkladığım gibi bu sene sınav senem olduğu için böyle çok fazla aktif olamayacağım. Ama yine de video atıyorum gördüğünüz gibi. Ee, siz de beni lütfen anlayın bu durumdan ve yani e, abonelikten lütfen yani çıkmayın. Bunu rica ediyorum sizden sadece. Neyse hadi videoya geçelim.
Evet herhalde. Oha oğlum ne oluyor? Bir dakika, herhalde giriş yapmışımdır zaten. Ee, <laughs> ben şimdi abi biz çölde niye başladık? Abi bir dakika, adamla şu an yazışamıyorum. Çünkü şu anda galiba evet ayak izini duyuyordum sanki ama bir bakalım. Abi şu an yapabilecek hiçbir şeyim yok benim ya. Full kaçacağım ben yani, yoksa yapacak hiçbir şey yok yani. Çok fazla yorulmayayım en azından ya. Ona oynayacağım. Abi bir şey diyeceğim, ben bunu, bu adamdan çok fazla kaçamam. Köy gelmediği sürece kaçamam yani ben bu adamdan. Kaktüs abi. Abi bir, bir şekilde çünkü kurtulmam lazım bu adamdan. Ve bir dakika. Abi. Aklımda bir şey var abi. Ama şu anda karşıma ya odun çıkması lazım. Böyle ağaç çıkması lazım. Ya da hakkı rahmetine kavuşacağız. Allah kahretmesin. Abi bir dakika, ben şu an buradan kurtulamam ama. Abi çok iyi bu arada. Şey çıktı ama bir dakika. Deniz çıktı. Şimdi eğer de, denizde Yunus bulursam sence bir dakika. Abi bu arada adamla adam yazıyor bu arada. P P iyi mi? Evet diyelim abi. Hatta adamı bir dakika. Şimdi şu karşıya geçelim, bir şey yapalım artık, bir karar vermemiz gerekiyor çünkü. Şimdi arkadaşlar ya çölden devam edeceğiz ya da suda işte bir şey bulma aracına gireceğiz abi.
Arkadaşlar gerçek beni izleyen e, arkadaşlar bilir ki bu mekan. Bu mekanı gerçek beni izleyen arkadaşlar bilir bence ya. Gerçekten böyle eski videolarımı falan izleyen arkadaşlar bence bilir yani. Ben nereye benzetmişim siz buraya abi. Şuradan Yusuf da skinli bir adam koşuyordu bir günler. <laughs> Hatta şöyle geliyorduk burada. Ayberk'i tokatlıyordum. <laughs> Sizce, sizce çok benzemiyor mu bu arada? Bu arada anlamayanlar için söyleyeyim. Benim ilk Manhunt videom, yani Toprak versus üç Avcı videom. İşte buna benzer bir mekanda başlıyordu. Ben de ona gönderme yaptım şimdi. Bu arada adam bizim peşimizde olabilir. Ben niye böyle yaptım? Çubuk yapmıyorum. Lan köpek var. Abi ama benim kemiğim yok ya. Abi köpek çıkmanın sırası mıydı şimdi? Neyse o zaman bir şöyle yapalım. Ee, bunu paylaşacağım mı kanalda dedi bu arada. Abi ben şu an bir dakika. Çok oynadın zaten oyunu. Şimdi benim pomumdan nasıl oluyor, ne, ne yapmışım ne bileyim. Abi görüyorsunuz zaten abi. Abi böyle videoya çıktı adamlar. Yani siz de çıkabilirsiniz belki yani. Ara, <laughs> belki denk geliriz arkadaşlar. Nereden bileceğiz? Abi. Abi. Abi valla artık bakacağız ya. Şimdi bir tık odaklanmak lazım. Şimdi biz ilk başta bir fırın yapalım. Bir de bu reisin bizi takip etme olasılığı da var ha. Bu arada arkadaşlar her zaman da böyle kolay adamlar gelmiyor herhalde. Öyle düşünüyorum ben. Çünkü ben Allah normal e, kendim o sıkıntı gibi. Oha oğlum nereden vurdun lan? Manyak herif. <laughs> Abi bence örümcek hile açmış. Ban, banlayın abi. Abi şöyle ufaktan bir gelişim yapalım artık yani, yoksa bu maçı alamayacağız gibi duruyor abi. Manhunt'ı alalım, o yeter yani. Bakalım.
Büyük ihtimal oyunda. O zaman işte çok sıkıntı olacak ya. Abi ben, ben de niye böyle oluyor hep ya? What? <laughs> Ne? Ne? Tamam. Abi. <laughs> Az önce çok garip bir şey oldu. Ee, artık. İyisinden bir taş aletlerime geçme zamanı geldi artık. Bu arada şurada su vardı galiba. Ondan alacağım ben suyu ya. O suyu alacağım ben. Suyu alacağım ben. Bu da burada pişe dursun o zaman ya. Ee, abi zaten gece olmuş bu arada. Madene girmemiz bayağı iyi oldu. Bir dakika şurada su akıyor. Ne oluyor lan? Ben niye yüzemiyorum? Bir dakika nasip yok. Nasip de değilmiş be abi. Eşyaları bir daha aldık. Aldım. Biraz değil, bayağı ciddiye aldım. Yani iyi edit yaptım. Ve siz de bunun karşılığını bana verdiniz. Bunun için çok teşekkür ediyorum hepinize. Abi. Mehmet yapma ya. Sen ciddi misin Mehmet? Abi. Ya sen <laughs> ciddi misin? Mehmet ne yaptın ya? Abi. Mehmet ya. Bakalım artık ya. Hayırlısı, diğer turlarda görüşürüz o zaman arkadaşlar. Kazanamayacağız abi çünkü. Hani benim içimden öyle geliyor abi. Şöyle maymun gibi dolaşalım abi. Düştü abi, çok iyi. <laughs> Tamam abi, bak gerçekten çok iyi oldu. Bir dakika. Ama işte bizim de bunu değerlendirmemiz lazım. Aşağıda. Abi adam yemek topluyor. Bir dakika. Adam safe şu an. Bir dakika. Buradan. Of. Abi hiç beklemiyordum. <laughs> Gerçekten hiç beklemiyordum. Bir dakika, kaçıyorum ben şu an. Yes, bir dakika. Bir dakika, hayır, yes değil. No. <laughs> Abi. Abi. Yarım kalbim var. Abi yarım kalbim. Yarım kalp.
Hayır ya. Bir dakika abi. Ha. <gasps> Arkadaşlar çok iyi yerde çıktık ve aynı adam geldi bana az önce. Ama az önce bir tur attık herhalde, onu koyarım ya da koymam bilmiyorum. Az önce işte bir tur attık. Adam geldi bir tane, adam aldı falan işte öyle kısa mevzularımız çok karışık. Yani şimdi o adam bir daha geldi abi. Sıkıntı bu. Yani onun dışında çok da bir şey yoktu arkadaşlar. Bir dakika, adam bizim peşimizden gelmiyorsa o zaman ben hemen taş aletler yapayım hemen şuradan. Adam gelmiyor bizim peşimizden. Çok büyük hata yapıyorum. Adam geliyormuş lan. Adamın da envanterinde herhalde bir şeyler var. Ama adam kullanamıyor. Beni kovaladığı için. Abi sen ciddi misin? Abi bir tık G G el olacak ya. Ben de karşıya geçiyorum mecbur. Kaçtık ama saniyelik. Hemen hemen. Adamlar şu anda hala gel- adam hala şu anda gelmediğine göre. Abi başka şu anda yapacak bir şey pek bulamıyorum ondan. Denize açılacağım abi. Denizden kasılalım o zaman yani. Başka yapabilecek çok da bir şey yok aslında.
Bir dakika. Batık gemi mi? Evet, batık gemi. Çok iyi abi. Bence abi Minecraftçıların, yani Minecraft oynayan iyi adamların net bu arada bir tane batık gemi lootlamayı bilmeleri lazım. Yoksa başka türlü olmuyor be bro. Ay. Aa ve adam gitmem gerekiyor dedi, gitti. Niye durgunum ben ya? <laughs> Evet, bir anda durgunlaştım arkadaşlar. Neden? Oha. Adamdan bir kurtulalım. O bize yeter. Gel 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 gel. Yes! <laughs> Let's go. İşte işte. Oynamaya odaklanacağız abi buna. Bak. Bak. Adam intihar ederek kurtulmaya çalışıyor benden abi. O mesela şimdi yani. İyi bir mantık abi en azından yani. Adam kurtuluyor. Şimdi büyük ihtimalle bir daha peşime takılacak. Bundan dolayı benim kasılmam lazım. Zaten full kaçacağız abi adamdan. Başka yapabilecek hiçbir şey yok. Şu anda hiçbir şey yok yani yapabilecek. Anladın mı? Trap şu anda hazırlayamayız. Hiçbir şey yapamayız abi. Bundan dolayı adamdan kaçmalıyız. Bir şeylerin değiş değişmiş gibi hissediyor musunuz? Çünkü ben şu anda hissediyorum abi. Şansa bakın, demir golemi öldürmek için üç blok gerekiyor. Abi sen ciddi misin? Adam arkaladı beni. <laughs> Yemeğimi de yiyememişim. Allah kahretmesin. Abi bir dakika. <laughs> Yes. Let's go. <laughs> Allah kahretmesin. Kurtuluş şeklimize bakar mısın ya? <laughs> Let's go. Abi adam yine peşimde bu arada benim. Abi ama bir şey değil mi? Çok fazla vuramamıştı sanki bana ya. Hani belki olur da bir yere takılırsak falan adam geliyor. <laughs> Adam psikopat gibi. Psikopat gibi. Oo. Evet. Kılıcı varmış çünkü. Yapalım abi. Bence köy çok iyi. Ben taktikleri veriyorum size abi. Size bunlardan ders çıkarın. <laughs> Bakalım. Oo. En azından yemek yedik. Bir şey diyeyim mi? Adam bizim peşimizi bırakmış ha. What? Ne oldu da adam bizim peşi bıraktı acaba? Çok merak ediyorum. Adam orada eğer ben ağaç dönemecinde bir yere <laughs> düştüyse aşırı gülerim ben. Ne oldu abi? Adam evet aşağı düşmüş. Bir dakika. Bizim hızlı olmamız lazım. Biz zaten köydeki çoğu şeyi topladık. Samanları topladık da. Bize şey lazım. Evet lan o. <laughs> Okey. Var lan. O abi bu arada bu bu oyun net bizde olabilir. Öyle değil mi abi bir de Allah! Allah!
Vallahi billahi ya. Allah. Bak abi. Yani adamla görüyorsunuz abi, artık bir şeyiz ya abi. Onun için almadım, kömür almadık. Bir bakalım acaba. Bana sorsanız ben çok iyi girerim abi buraya. Al sıcak şey nedir ekliyorsan artık. Adam daha set bile çekmedi ama. Takımı çek başarım geldi mi? Takımı çek başarım gelmedi. Adam yani lav kovasıyla bana saldırabilir bu yüzden. Şimdi lav kovası olacak herifte. O zaman şöyle yapalım. Neyse bakalım. Arkadaşlar şimdi adama karşı bir taktik kullanacağım ama ne taktiği kullanacağız bakalım. Bakın şu an zaten adama karşı büyük bir üstünlüğümüz var. Ve bunu devam ettirmemiz lazım. Bunu öldürürken çok zevk alacağım. Baksana. Oy oy. Çıkmayacağım nedir abi. Abi adamı beklemek lazım. Saygılı olun arkadaşlar. Çok ayıp. Saygılı olun abi. Şimdi bu adamın gitme süresinde biz ne yapacağız? Onu bir planlayalım abi. Elmas set girişimi yaparız abi. Elmas toplarız bayağı bir o zaman. Abi çünkü adama bu arada bilerek beklerim dedim. Çünkü reis bu arada buradan da sana söyleyeyim. Abi çünkü önceki maçlarda zaten belki göstermişimdir. Hiç kimse abi kalmıyordu ya. Direkt çıkıyorlardı adam yani. Anladın mı? Ondan dolayı bu bari bu şey bozulmasın diye, klip bozulmasın diye. Yani ondan dolayı çıkmadım. Gö- göreceksiniz zaten abi. Ben bilerek Nether'a gitmeyeceğim şu anda. Çünkü önümde de Liverpool var abi yani apaçık. Ee, şimdi biz ne yapacağız? Elmas set girişimlerinde bulunacağız ama elmas seti de çekmeyeceğiz. Çünkü adam yok. on beş dakika falan adamı bekleyeceğiz zaten. Ee, elmas set sadece girişimlerinde bulun oğlum.
Zaten buradan çıkacağımız belliydi. O zaman şöyle biz kaç tane yapabiliyoruz ona bir bakalım. Bir, iki, tamam altı tane yapalım. Kalıyor. Bizim don için ne kadar gerekli? Don için yani bir tık elmas set girişimlerinde bulunacağız sonuçta arkadaşlar. Bunu da hatırlatalım.
Şimdi bu kısımda fark ediyoruz ki süre varmış. Süre olduğu için de biz de adamla birlik olup oyunu bitirmeye çalışacaktık. Normalde end fight atacaktık sadece. Ama işte bakalım bu da nasip olmadı bize. Bu kesiti de koyuyorum arkadaşlar. Zaten hiçbir kesiti de bu videonun başında söylediğim gibi yani, e, bir şey olmadı. Bu videoyu da zaten, e, arkadaşlar istedi diye attım yani. E, oylama yapmıştım kanalda. Neyse hadi ben çok uzattım, hadi geçeyim videoya.
Yani herkese imkansız diye düşünüyorum şu anda. Yani bana göre şu anda imkansız. Bundan dolayı adama adamla beraber end'e kadar team olacağız. End'de versus abi. Anladınız mı? Ama sonrasını demeyin şimdi. Ama toprak sen niye hile yapıyorsun? Hilekar toprak. Oha oha demeyin çünkü düzgün bir Manhunt klibi bile göremediniz arkadaşlar. Anladınız mı? Ben size burada adam akıllı klip çıkarmak için, yani adam akıllı bir tane tur çıkarmak için <laughs> böyle yapıyorum. Anladınız mı? Allah. Arkadaşlar ufak bir şey yapıyorum şu an. Derdim o. Arkadaşlar siz benim ne aradığımı herhalde biliyorsunuz. Hadi abi lütfen. Lütfen abi hemen yakınımda olursaydın işte. Oha ne? What? Tiksli yapardım normalde. <gasps> Varmış arkadaşlar. Allah yardım etti bize. Hadi arkadaşlar hadi. Yetiştik gibi belki. Belki yetişiriz arkadaşlar. Belki bir ihtimal arkadaşlar. Güvenimiz tam. Gir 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 gir. Geliyorum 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 geliyorum.
Oğlum biyom değiştirdim lan. Aha arkayı gösterdi, bir dakika. Patladı, Allah kahretmesin. Bir dakika. O zaman bir şey diyeceğim. Buralarda bir yerlerde olması lazım Stronghold. Orta kısımlara gidelim. Gelmiş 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 gelmiş. Hadi abi. Lütfen. Lütfen. Lütfen abi. Bir dakika kalmış. Ben bunu nasıl <laughs> yapacağım ya? Kazanamayacağız ki. Kazanamayacağız diyorum. Kazanamayacağım ki. Allah kahretmesin abi. Biz nerede doğduk? Abi biz nerede doğduk ya? Bu ne? Allah kahretmesin. İki kapıyı kapatayım dedim. Kapatmaz olaydım. Hadi! Allah kahretmesin. İyice kötüleştik biz. Yaşlanmışız arkadaşlar. Sıkıntı bir olay ya. Çünkü Hunter'dan kaçmak için bir şey lazım. Anladın mı? Şimdi bir şey elde etmen lazım ki. Aa herifin de gitmiş.